Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugün nasıl bir sürprizimiz var. Yine akşam olmuş. Zaman çabuk geçiyor. Şehrimiz gittikçe büyüyor. Bakalım bugün ne gibi bir sürprizim var. Şimdi şehirde bazı böyle olaylar oluyormuş. Zombiler kovalıyormuş köylüleri, insanları. Yaratıklar kovalıyorlarmış. Şimdi ne olabilir acaba? Hmm, bir bakalım. Arkamızda ne var acaba? Dönüyoruz yavaş yavaş. Dönüyoruz. Evet. Suçluların yakalanıp cezalandırıldığı yer. Karakol. Hapishane. Vay. Polis arabalarımız da varmış. Şöyle bir etrafını bir dolaşalım bakalım ne var ne yok. Vay vay vay. Mavi beyaz. Çok güzel. Otoparkı da var. Değişik bir yapıya sahip. İki katlı. Üstünde kocaman polis yazıyor. Duvarları var, parmaklıkları var. Alt katında nezarethane var galiba. Vay vay vay. Bayağı büyük bir yer. Oha! Kulübesi bile varmış burada. İnelim bakalım aşağıya. Görevli memurlar var burada. Oo, arabayla geldiğinde otomatik bariyer var. Bariyeri polis memuru düğmeye basınca açılıyor herhalde. Bakalım mı? Vay canına. Oo, süper. Oo, ekran var. Monitörden seyrediyor. Vay canına, burada bariyer hareketli. Memurlar bana bakıyor. Buradan geleni görebiliyorlar. Çok güzel. Harika. Oo.
Polis arabalarımız da var burada. Bakalım özellikleri var mı? Oo, normal araba gibi değil. Vay! Düğmeli. Oo, kapanıyor hemen. Burada da var. Normalde bu kapı açılmıyor. Düğmeye bastığında açılıyor. Oo, otomatik kapanıyor. Demir. İki tane var hem de. Ay ay. Oo, stopları var. Tekerlekler filan çok güzel ya. Farları bile cam gibi, baksana şunlara. Hem şehre yakın hem şehre uzak. Çok güzel bir yerde. Burada güvenlik var. Polis. Oo, içeride nezarethaneler var. Bakalım içeri. Açalım mı? Müsaade eder misin lütfen? Bir bakalım ne var ne yok içeride, değil mi? <laughs> Açtık. Bu içeride. Bu ne suç işledi acaba? Çok kötü bakıyor. Şşt, niye öyle bakıyorsun lan? Hop sana diyorum. Oo, vallahi su da varmış burada. Musluk filan. Yatak var. Aa, ekmek elden su gölden. İyiymiş. Ne? Bak burada da düğme var. Çıkalım. Dosyalar var, kitaplar var. Oo. Burada da birisi var, bakıyor. Ne haber? Ne yapıyorsun, iyi misin? Geçmiş olsun. Bir an evvel çıkarsın inşallah. Vay canına be. Neyse ben çıkayım. Görüşürüz. Ha, burada gelenlerin danışması gibi bir şey burası herhalde. Bir de üst kat var değil mi? Evet. Çiçekler falan var. Alt katta parmaklıklar var her yerde. Üst katta bekleme kısmı var. Burada da polis arkadaşlar var.
Ha, burada şehri görebiliyorsun. Burada iki tane oda var. Bakalım neymiş? Ha, bekleme kısmı burası yine. Dosyalar falan var. Burada polis arabalarını görebiliyorsun. Gayet güzel. Burası müdürün odası. Burada da bir sürü dosya var, çalışanlar var. Güneş doğuyor. Oo! İyiymiş burası böyle. Kapıyı kapatalım üşümesinler. Vay be. Baya güzel olmuş ha. Duvarlar, parmaklıklar falan. Baksana. Bence hoş olmuş. Siz ne dersiniz? Beğendiyseniz abone olur musunuz? Like atar mısınız? Beğenir misiniz yani? Teşekkür ederim. Bence bayağı uğraşılmış bir yer değil mi? Ben bayağı uğraştım çünkü. Bayağı uğraştım. Güneş doğdu. Tam sinemanın yanında. Hani bir olay olursa hemen müdahale edebiliyor bunlar.
Şehire yakın. Şimdi acaba sırada ne var? Ne yapsak ki? Hmm, rengarenk böyle ev yapalım bu sefer. Hani renkleri olsun. Böyle renk renk kırmızı, mavi, yeşil, sarı, turuncu, beyaz. Hani rengarenk bir ev yapalım mı? O zaman şimdi onu yapalım. Başlayacağım biraz sonra. Bugün de onunla uğraşırız. Bakalım siz beğenin, eğlenin yeterli. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.